O merkez çemberde MOBC açısı 75 derece, AC uzunluğu 3 kök 2. Verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimdir? Bakın çemberde en önemli bilgi yarıçaptır. Merkezden çemberin çevresine, üzerindeki noktalara çizilen her parça yarıçaptır. Bakın O ile C'yi birleştiriyorum, bir yarıçap oluşuyor. Ve tabii ki yarıçapların her zaman eşit olduğunu unutmayalım. Bakın şunlar eşit. Tabii ki bu da eşit. Bakın ne oluyor şimdi? Şurası 75 derece. Burası 75. 75, 75, 150. Bu açımız 30 derece. 180 olması için. Bu 30 ise merkez açıyla gördüğü yaylar aynı ölçüye sahiptir. Burası da 30 derece. Yarım çeyrek çember olduğu için burası 30 derece olduğunda burası 60 derece. Burası 60 derece ise O açısı 60 derece. İkizkenarlıktan buralarda 60 derece. Yani ne oldu burası? Bakın eşkenar oldu. Eşkenarsa yarıçapımız D şıkkı 3 kök 2 olur. O merkezi çeyrek çemberde CD diktir OA, OD uzunluğu 2 birim, DA uzunluğu 3 birim, 3 santim, CD uzunluğu ise x olarak verilmiş. X kaç santimdir diye soruluyor. Bakın DA uzunluğu 3 santim verilmiş. Yarıçapımız buradan 2, 3 daha 5 oldu. Bakın yarıçap merkezle yay üzerindeki noktaları birleştirdiğimizde her zaman yarıçapı verecektir. Yani O ile C'yi birleştirdiğimizde yarıçap olacak. Yarıçap 5 santimdi. O zaman burada bir dik üçgenimiz oluştu. Bakın 5, 2 ve x üçgeni. Burada büyük kenar 90'ın karşısı 5 olduğuna göre 5'in karesinden 2'nin karesini çıkartıp x'in karesini bulmayı umut edelim. 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4, çıkarırsak 21, x kare 21 ise x kök 21 diye bulunur. E şıkkı doğru cevabımızdır. O merkezi çeyrek çemberde OCDB bir dikdörtgen, DE uzunluğu 1 santim, AC uzunluğu 8 santim. Verilenlere göre yarıçap nedir diye sorulmuş. Çemberde merkezle eğri üzerindeki noktaları birleştirdiğinizde yarıçap elde edersiniz. O ile E'yi birleştiriyorum ve yarıçap elde ediyorum. Bakın şimdi şuraya x diyelim. Şu parçaya OC'ye x diyelim. Yarıçapımızın x artı 8 olacağını görelim. Burası da x artı 8 olmalı. Bakın bu da yarıçaptır BE uzunluğu. Dikdörtgenin uzun kenarı x artı 8 ise diğer uzun kenarı da x artı 8 olmalı. Biri buradaydı. Buraya kaldı. X artı 7. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Pisagor bağıntısını kullanabiliriz ya da özel bir dik üçgen mi diye düşünebiliriz. Bakın şimdi arada 7 fark olan üçgenleri düşünüyorum. Şimdi 8, 15 var ama 17 burası tek farklı değil. 5 var, 12, bir de 13 var. 5, 12, 13 üçgeni. X'e 5 derseniz 7 fazlası 12, 8 fazlası 13. Dolayısıyla yarıçapımız E şıkkı 13 santim olur.
ABCD kare, EF diktir AB, AF uzunluğu 2 santim, EF uzunluğu 4 santim olarak verilmiş. Verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç santimdir diye sorulmuş. Şimdi bakın, çemberde çok önemli ve çok basit bir bilgi. Merkezle eğri üzerindeki bir noktayı birleştirdiğinizde yarıçap bulursunuz. CE uzunluğu yarıçapa eşittir. Bakın burada şurada bir dikdörtgen elde etmeye çalışacağım. Zaten bu şeklin kare olduğu verilmişti bize. Şimdi buradan bazı bilgiler yazalım. Şurası 4 ise dikdörtgen olduğuna göre şurası da 4 olacak. Burası 2 ise şöyle aşağıya doğru uzatalım. Aşağı doğru uzattığımızda burası da 2 olmalı. Şimdi şuraya x dersek yarıçapımız x artı 2 oldu. Yarıçap x artı 2 ise burası da x eksi 2 olmalı ki toplam x artı 2 olsun. Şurası x artı 2. Burası ise x eksi 2 olacak. Bakın burada bir dik üçgen oluştu. Dik üçgenimiz x, x eksi 2, x artı 2 olacak şekilde. Kenarlar arasında iki fark var. Acaba bu üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeni mi? Buraya 6, buraya 8 dersek burası 10 olur mu? Yarıçapımız evet oluyor. Kesinlikle doğru. Yarıçapımız ise A şıkkı 10 olur. O merkezi yarım çemberde AB uzunluğu 10 birim, CD uzunluğu 8 birim. Buna göre COD üçgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Bakın AB uzunluğu 10 birimse 10 santimse çaptır. O zaman yarıçap 5 birimdir. Yani 5 santimdir. Şuralar 5 5 olmak zorunda. Yarıçapı her yerden çizebiliriz. Buraların da 5 5 olduğunu biliyoruz. Şöyle yarıçaptan kirişi dik olarak ortalayabiliriz. Merkezden kirişe dik çizdiğimizde burayı ortalayacaktır. Hem dik olacaktır hem ortalayacaktır. Şunlar 8'i 4'e 4 diye bölüyoruz. 8'i sileyim. 4'e 4. Şurası 5, 4, 90 derece. 90'ın karşısı 5 ise tabii şurası da 5 pardon. OD uzunluğu 5. O zaman yeni çizdiğim uzunluk 3 olacaktır. Üçgenin alanı ise taban çarpı yükseklik bölü 2. 3 çarpı 8 bölü 2. 8'i 2'ye böldük 4. 3 kere 4 12 birim kare diye santimetre kare diye bulunabilir. O merkezi yarım çemberde DAB açısının ölçüsü 70 derece, ABC açısının ölçüsü 80 derece ve DC uzunluğu 6 kök 3 olarak verilmiş. Çemberin yarıçapı kaç santimdir diye soruluyor. Çemberde en önemli ve en basit bilgi merkezle yay üzerindeki herhangi bir noktayı birleştirdiğimizde yarıçapı elde edeceğimizdir. Burada birbirine eşit 4 parça görüyorum ben. Bakın bu yarıçap, yarıçap, yarıçap ve tekrar yarıçap olacak. Peki bu açı 70 derece ise 70 derece. 70, 70, 140 şuraya kaldı 40.
Şurası 80 derece. 80, 80, 160, 160 ise buraya kaldı 20. 40, 20 daha 60. Buraya kaldı 120. Bakın iki kenar eşitse iki açı eşittir. Burası 30 derece. Burası da 30 derece. Özel bir üçgenimiz var. 120 30 30 üçgeni. Bu üçgende de şöyle bir özelliğimiz vardır. Buraya R dersek 120'nin karşısı R kök 3 olmalı. Yani R'miz 6 olmak zorunda. D şıkkı doğru cevap. O merkezi çeyrek çemberde OEC'de bir dikdörtgen, AD uzunluğu 2, DE uzunluğu 3 santim. Verilenlere göre x nedir diye sorulmuş. Bakın şimdi dikdörtgenimiz verilmiş. Dikdörtgenin tüm açıların 90'ar derece olduğunu, karşılıklı kenarların eşit olduğunu biliyoruz. Bir de yarıçapın her zaman her şekilde eşit olduğunu biliyoruz. Peki şurası 90 90, bunları gördük. Şurası 3 olacak. Şimdi şurası x ise tamamı 5 ise şu parça galiba 5 eksi x olmalı. Peki yarıçapı nasıl çizebiliriz? Yarıçapı nasıl oluşturabiliriz? Ona bakalım. Yarıçapımız şuradan çizilebilir. Bakın şöyle çizilebilir. Bu bir yarıçaptır. Ancak dikdörtgenin köşegenleri eşittir. Yani şu çizdiğim ikinci parçada yarıçap olmak zorunda. Şu birinciyi silelim. Sildiğimizde daha net göreceğiz. Burada bir dik üçgen oluştu. Bakın burası 5. Şimdi x'e öyle bir değer verelim ki özel bir üçgen olsun. 3'ümüz var, 5'imiz var. Burası 4 olmalı. 4 olması için galiba x'imiz 1 olmak zorunda. A şıkkı doğru cevap. O merkezli çemberde OC 5 santim, BC 2 santim, AC 10 santim olarak verilmiş yarıçap nedir diye soruluyor. Bakın şimdi hemen basit çizimler yapıyorum. Bir kere yarıçaptan kirişe dik inerseniz bu dik kirişi ortalayacaktır. Toplam 12 santimdi. Ve tabii ki yarıçapları unutmayalım, yarıçap çizmeyi. Bakın 12 santimdi. 6'sı burada. 6'sı burada olması gerekir. Şu 10'u siliyorum. 10'dan geriye buraya 4 kaldı. 4, 5 meşhur bir üçgen. 3, 4, 5 olmasın mı burası? 3'e 6 oldu. Şimdi bakın burası 3'ün 1 katı, 3'ün 2 katı, 3'ün 1 katı, 3'ün 2 katı. Şurası ise 3'ün kök içinde 1'in karesi 1, 2'nin karesi 4. Toplarsanız 5. Yani yarıçapımız 3 kök 5 diye bulunabilir. 5 şıkkı doğru cevap. O merkezi çeyrek çemberde DC uzunluğu 8 santim, BC uzunluğu 5 santim ve DO uzunluğu x olarak verilmiş. Yani yarıçapımız x olarak verilmiş. Buna göre x kaç santimdir diye soruluyor. Bakın şimdi burada bazı çizimler yapacağım. O ile C'yi birleştiriyorum. Bir yarıçap elde ediyorum. Ve yarıçapın kirişi dik ortaladığını biliyorum. Şöyle bir çizimimizi yapalım. Şimdi Şöyle bir 90 derecemizi görelim. Burası çeyrek çemberde. Oradan bir 90. Bir de biz dikindik. Burası da 90 derece. Şurası 4. Burası da 4. Bakın burada bir Öklit bağıntısı var. Şuraya h diyelim. H'ın karesi eşittir 4 çarpı 4 artı 5 yani 9. H'ın karesi 36. H'ın karesi 36 ise h'ımız 6 olmalı. Burada x'i soruyor bize. Dik üçgeni görüyorum. 4'e 6, 4, 6 ve x. 4 2'nin 2 katı. 6 da 2'nin 3 katı. X o zaman 2'nin karekök içinde 2'nin karesi 4, 3'ün karesi 9, 4, 9 daha 13. Doğru cevabımız C şıkkı 2 kök 13 diye bulunur. O merkez çemberde AB diktir CD verilmiş. AE 12 cm, CE 6 cm, ED 16 cm. Buna göre çemberin yarıçapı nedir diye soruluyor. Bakın şu EB uzunluğuna 2'nin katı bir sayı söyleyeceğim. Çift sayı söylememin sebebi 2'ye bölmek istiyorum bunu. Şöyle yapacağım. Şurasından bir dik iniyorum. Bakın merkezden kirişe dik inilirse kirişi iki parçaya, iki eşit parçaya ayırırız. Toplam 12 artı 2m, o zaman yarısı m artı 6 olmak zorunda. Yarısı m artı 6 ise şurası da m artı 6 olacak. Ama 2m'i çıkarırsak burası galiba 6 eksi m diye bulunabilir. Bakın şu kısa parça 6 eksi m olacak. Bunu da unutmayalım. Şimdi şuradan da bir dikinelim. Dikindiğimizde şöyle bir dikinelim. Dikindiğimizde burası 90 derece olacak yine. Şurası 16, 6 daha 22. Burası 22 ise 2'ye böldüğümüzde 11 olmalı. Yani şu uzunluk 5 birim. Şurası ise 11 birim olmak zorunda. Peki burada yarıçapı bulmaya çalışalım. Yarıçapı nasıl buluruz? Yarıçapı A ile O'yu birleştirerek bulabiliriz ve O ile D'yi birleştirerek bulabiliriz. Yarıçap değişmez. Dolayısıyla şurası bakın 6 eksi m bunun uzunluğu. Şurası da 11. 6 eksi m'in karesi artı 11'in karesi eşittir. Şu parça 5 birim. 5'in karesi artı m artı 6'nın karesi olacaktır. Bakın şunun karesini aldığımızda m kare eksi 12m artı 36. 11'in karesi 121. 5'in karesi 25. Burası ise m kare artı 12m artı 36 diye bulunacak. Her iki tarafta bulunan elemanları, m kareleri, 36'ları silelim. Başka silebileceğimiz ne var? Eksi 12m'i karşıya atalım. Artı 12m diye geçsin ve sol tarafta yazayım ben bunu. 12m, 12m daha 24m olacak tabii ki, toplayarak yazalım. Toplam 24m. M'leri de değerlendirdik. Bunlar da gitti. Bu şekilde söyleyebiliriz. Şimdi burada sadece 25 var. 25'i karşıya atarsak 121'den 25 çıkartacağız. Geriye galiba 96 kalır. 24m 96 ise m'i 4 diye buluruz.
M4 ise burada yarıçap bulmamız oldukça kolay. Bakın M4 ise şurası 10 oldu. 5, 10, 5'in bir katı ve 5'in 2 katı. O zaman yarıçapımız R eşittir. 5'in kök içinde 2'nin karesi 4, 1'in karesi 1, toplam kök 5 katı olur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. O merkez çemberde MABC açısı 135 derece, AC uzunluğu 6 santim verilmiş. Yarıçap nedir diye soruluyor. Bakın şimdi 135 derece çevre açının karşısındaki yay onun 2 katıdır. Yani burası 270 derece olmak zorunda. Burası 270 derece ise ABC yayına şu kısma 90 derece kalacaktır. Peki biz burada yarıçapı çizelim. A ile O'yu ve O ile C'yi birleştirelim. Bakın merkez açılar ise gördüğü yayın aynı ölçüsüne sahiptir. 90 derece. 90'ın karşısı 6. Yarıçapların da eşit olduğunu biliyoruz. Yani buralar 45-45 olmalı. 90'ın karşısı 6 ise ki 90'ın karşısı yarıçapın kök 2 katı olması gerekir. Yani R çarpı kök 2 eşittir 6 olmalı. Şöyle yazacağım. R kök 2'ye dokunmayacağım. 6'yı 3 kere 2 değil de 3 kök 2 çarpı kök 2 diye yazacağım. Kök 2'lerden birini sadeleştirirsek yarıçapı D şıkkı 3 kök 2 diye bulabiliriz. O merkezi çeyrek çemberde EF diktir BO, DC diktir AO ve KE uzunluğu 5 santim, KD uzunluğu 3 santim, KC uzunluğu 4 santim, KF'de X olarak verilmiş. Buna göre X nedir diye bize sorulmuş. Bakın yarıçap her zaman kullanılabilir bir bilgidir çemberde. E ile O'yu birleştirmeyi tercih ediyorum. E ile O'yu birleştirdim bir yarıçap. Başka burada B ile veya D ile O'yu birleştirelim. Buradan da bir yarıçap elde edelim. Bakın şöyle. D ile O'yu da birleştirdiğimde yarıçap. Ve dikkat edelim. Şurası KF X ise CO da X olmak zorunda. Aynı zamanda KC 4 ise bir dikdörtgen oluşuyor burada. Burası da 4 olmak zorunda. Şimdi bakın şöyle yapayım. Burada bir dik üçgenimiz var. Dik üçgenden x artı 5'in karesi artı 4'ün karesi eşittir yarıçapın karesi. Aynı yarıçapın karesi bu sefer altta bir dik üçgenimiz var. Şu 90 dereceye dikkat. X'in karesi artı 7'nin karesi olacaktır. Şunun karesini açarsak x kare artı 10x artı 25. Bakın 4'ün karesi de 16 eşittir x kare artı 49. X kareler birbirini götürsün. Burada 10x kalsın. 25, 16 daha 41. 49'dan 41 çıkarsa 8. O zaman x eşittir 8 bölü 10. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı 0,8 diye çıkar.